Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Rock Aries'ın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Rock Aries bize ilk olarak ilk sezonda görünmüştü. Evet arkadaşlar, çekiliş için çok ufak bölüyorum videoyu. Eğer siz de bu Beyblade'i kazanmak istiyorsanız, yani Takara Tomy, Meteor, L-Drago, Absorb'u kazanmak istiyorsanız katıl çekilişine katılmanız yeterli arkadaşlar. Peki bu katıl çekilişine nasıl katılıyorsunuz? Şu an ekranda gördüğünüz üyeliklerden bir tanesini alarak çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Aldığınız üyeliğe göre de size çekiliş hakkı tanımlanıyor. Atıyorum koleksiyon ortağı üyeliğini aldınız. Size 20 adet çekiliş hakkı tanımlanıyor ve isminiz 20 kere yazılıyor yani. Bu şekilde şansınızı arttırabiliyorsunuz. Şu an için 58 kişi katıldı arkadaşlar çekilişe. Eğer ki bu 58 sayısı 100'ü bulursa ve üstüne geçerse ikinci bir ödül daha gelecek arkadaşlar. Yani 2 kişi kazanacak. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Atıyorum dediğim gibi yine koleksiyon ortağı üyeliği aldınız ve isminiz 20 kere yazıldı. Birinci de sizin isminiz çıktı ve bu Beyblade'i kazandınız. Bir daha döndü çark ve tekrar sizin isminiz çıkma ihtimali var hala. İkincide de sizin isminiz çıkarsa yine siz kazanıyorsunuz. O konuda herhangi bir şüpheniz olmasın yani. İki Beyblade'de kazanma ihtimaliniz var arkadaşlar. Çekiliş bu şekilde, dediğim gibi katıl kısmından kanala üye olarak çekilişe katılıyorsunuz ve ay sonunda çekilişte açıklanıyor. Başka herhangi bir şart yok. Bu kadar, görüşürüz. Şöyle bir sahaya atayım görüntüsüne bakın. İlk olarak ilk sezonda görülmüştü. Gingka'nın köyünden, köyün adı şu an gelmedi aklıma. Kuno köyü, Sumo köyü. O tarz bir şey de köyün adını <laughs> yorumlara yazın. Gerçekten gelmedi aklıma yani. Gingka'nın köyünden bir arkadaş. Köylü arkadaşı yani. Arkadaşın adı neydi? Hyoma'ydı. Onun Beyblade'i de buydu. Rock Aries. İlk çıktığı zaman Leon'a, Dark Bull'a, sonra bir de Flame Sagittario'ya karşı güzel bir performans sergilemişti. Daha sonra Gingka ile kapışıyorlardı ama Gingka Rock Aries'i yani Hyoma'yı yeniyordu. Bu şekilde. Şimdi şöyle bir artık durdurayım. Bu arada şu an buraya dönüş süresini yazmışımdır. Şöyle parçalarını ayıralım arkadaşlar. Bu arada stickerlarını yeni yapıştırdım. Nasıl görünüyor? Çok iyi görünen bir Beyblade bence. Tabii siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız bilirim. Şöyle parçalarını ayıralım. Gerçekten uzun süredir zaten bu Beyblade elimde var ama stickerlarını bekliyordum tanıtım videosunu çekmek için. Stickerlarını da elde edince artık tanıtım videosu şart oldu diye çekiyorum. Facebolt'u normalde kendinden dövmeli fakat benim elimdeki Beyblade biraz eski olduğundan kaynaklı dövmesi silinmiş. O yüzden sticker taktım. Rock Aries, yani Aries ne demek arkadaşlar? Koç. Bu hayvan olarak koç yani. Rock Aries bu kadar. Facebolt'u bu şekilde gri bir Facebolt'u var. Daha sonra enerji halkası. Aries enerji halkası arkadaşlar. Bu şekilde.
Böyle görünüyor. Pembe güzel bir enerji halkası var. Daha sonra demiri ilk sezonda Leon'un, Orson'un falan sahip olduğu Rock demiri. Çok fazla Beyblade'de kullanılan bir demir zaten. Daha sonra şöyle Eternal Defense, yani sonsuz defans olarak söyleyebileceğimiz Spin Track boyu 145 arkadaşlar. 145 ED olarak geçer. Bu şekilde burası serbest dönüşe sahip olduğu için Eternal adını alıyor. Ve daha sonra bu şekilde tip, yani performans ucu. Bu da arkadaşlar ball, top yani. Ben niye her şeyi çeviriyorum bilmiyorum ama sanki siz bilmiyor musunuz gibi, <laughs> neyse. Top performans ucu defans türü olarak geçer. Rock Leon'un falan performans ucundan farklı arkadaşlar. Rock Leon'da daha direkt, yani yuvarlak varken bunda ucunda bir top var yani bu şekilde. Hasbro marka bu arada, onu söyledim mi hatırlamıyorum. Şimdi ben şöyle parçalarını tekrar bir araya getireceğim. Süresini yazdık, parçalarına baktık. Bundan sonraki aşamamız biliyorsunuz ilk olarak ağırlığına bakmak. Daha sonra da kapışmalarına geçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi görüntü olarak sevdiğim bir Beyblade. Performansını birazdan hep beraber bakacağız. Onun dışında animeden de sevdiğim bir Beyblade'ti bu arada kendisi. Fakat daha sonra değeri çok fazla bilinmedi. Yani belki de Hyoma çok fazla Beyblade'le vesaire ilgilenmek istememiş de olabilir. Bilmiyorum. Ama yani animede ilk sezon harici, hatta ilk sezonda dahi çok fazla karşımızda olan bir Beyblade değildi kendisi. Şimdi dediğim gibi ağırlığına bakacağız. Sahayı o yüzden ortadan alıyorum. Şöyle bunu koydum. Tartıyı açalım. Şöyle netlemesini de yapalım. 0 gram <laughs> gördüğünüz gibi. Şimdi Beyblade'i koyuyorum. 41 gram geldi arkadaşlar. Şöyle bir alalım, bir daha koyalım. Netleyelim yani. Evet, 41 gram Rock Aries ilk sezondaki Beyblade'lere kıyasla gerçekten ağır, güzel bir Beyblade ağırlığı var. Bu şekildeydi ağırlığı vesaire. Şimdi artık kapışmalara geçebiliriz. Yine ben ilk sezon Beyblade ile kapıştıracağım kendisine. Adil olması açısından. Bu şekilde şimdi kapışmalara geçelim. İlk olarak Flame Sagittario'ya karşı kapıştıracağım. Birinci tur. Biri dayanıklılık, biri de defans türü. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. İkisinin de spin track'i büyük, yüksek spin track'ler. Tamamen animede olan çarpışmaları yapacağım arkadaşlar bu arada. Evet, şimdi spin track'ine. İkisi de birbirinin spin track'ine vuruyor. Ama burada Rock Aries puanı aldı. 1-0 öne geçti. 2 olan kazanacak bu arada. İkinci tur.
Yani Sagittario'nun spin track'ine vurunca Sagittario çok hızlı bir şekilde dağılıyor. Fakat bu durum Rock Aries'te yok. Ama Rock Aries'te spin track eğer şu kenara gelirse böyle etrafta dönüyor. Tornado yapıyor. Tornado da arkadaşlar kasırga demek falan gibi böyle onu da çeviriyor. Yine birbirlerinin spin track'lerini vurmaya başladılar ama bu sefer kaybeden Rock Aries oldu. Skor 1-1. Üçüncü tur. Evet, birbirlerini kovalıyorlar yine. Güzel vuruş. Sakin, böyle ayarında bir çarpışma. Uçuk kaçık şeyler olmuyor. Yine Flame Sagittario spin track mağdurluğu yaşadı ve 1-0, pardon yani 2-1 ve çarpışmalarda 1-0 Rock Aries galibiyetini almış oldu. Şimdi ikinci çarpışmaya geçiyoruz. Dark Bull'a karşı kapıştıracağım. Bakalım sonuç ne olacak. Birinci tur. Dark Bull da bir defans türü Beyblade bu arada. Şöyle ortamı biraz neşelendirelim. Ambiyans yaptım. Yeter bu kadar ambiyans yeter arkadaşlar. Öyle yani. Katılı özel ambiyans var. Katılırsanız daha uzun ambiyans. Katıl demişken bu arada katıl çekilişine katılmayı unutmayın. Söyleyeyim yani. Kanala katılıp destek verin. Like, mike her desteği esirgemeyin arkadaşlar. Rock Aries 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Oo, Dark Bull 1-1 yaptı skoru. Güzel bir vuruşla beraber. Üçüncü tur. Güzel karşılaşma izliyoruz yani, güzel. Yormuyor yani. Bazı çarpışmaları çekerken çok yoruluyorum ya. Özellikle yani Gravity Destroyer ya da böyle uçuk atak türleri. Çünkü bayağı uçup gidiyorlar yani sağdan. Gravity Destroyer da öyle. Uçuyor gidiyor sağdan yani. 3 gün onu almaya uğraşıyorum.
Ve Dark Bull kazanıyor. Rock Aries maalesef kaybetti. İkinci karşılaşmasında mağlubiyetini tattı arkadaşlar. Şimdi üçüncü çarpışmaya geçiyoruz. Rock Leon vs. Rock Aries. Birinci tur. Birbirlerini kovalıyorlar. İki Rock demirli Beyblade. Yani baktığınızda Rock Leon ikinci sezonun, pardon ilk sezonun başrollerinden bir tanesi. Fakat Hyoma öyle değil. Ama Rock Aries'in parçaları Rock Leon'un parçalarına göre daha böyle bir şeyler düşünülerek dizayn edilmiş yani. Rock Leon'un parçaları çok basit parçalar. Ama mesela Hyoma'da işte Rock Aries'te yani Spin Tree işte kendi etrafında dönebiliyor. Performans ucu farklı diğer Beyblade'lere göre. Bir fark var. Ama Rock Leon'da öyle bir fark yok yani. Rock Leon 1-0 öne geçti. Hani burada demek istediğim şey şu arkadaşlar. Hani Dark Bull'un Spin Tree kendine has. İşte Flame Libra'nın performans ucu kendine has. İşte serbest dönmesi var. Storm Pegasus'un performans ucu yine kauçuk performans ucu kendine has. Lightning L-Drago yine kendine has parçaları var. Demiriyle enerji halkası sadece ona göre. Ve zaten ilk sezonda sola dönen tek Beyblade. Onun dışında işte Flame Sagittario, onun da kıskaçları falan var. Ama yani Rock Leon'da hiçbir şey yok. Aslan, rüzgar hiçbir alakası olan şeyler değiller zaten. Orası ayrı mevzu. Parçasal olarak da hiçbir özelliği olmayan bir Beyblade. Burada üzülüyorum yani Kyoya'nın ve Rock Leon'un böyle bir değersizlik görüyor olmasına. Ama buna rağmen de animede ve gerçek hayatta da çok iyi performans sergiliyor. Bu umarım şey dememişsinizdir. Ulan ne anlatıyor bu hesabı gibi bir şey dememişsinizdir. Çünkü bence gerçekten önemli <laughs> şeylerden bahsettim bana göre. 1-0. İkinci tur. Oo, Rock Leon bir şey denedi ama olmadı. 1-1. Üçüncü tur. Yine kovalamaca başladı. İkisi de defans türü. Bundan sonra iki karşılaşma daha var arkadaşlar ve ondan sonra da videonun sonuna gelmiş oluyoruz.
<coughs> Pardon. Bakalım hangisi kazanacak. Kazanan turu kazanmış oluyor. İyice yavaşladılar artık. Kazanan kişinin rengine dönüştüreceğim sahayı. Aries kazandı ve kazanıyor bu kadar. 2-1 Rock Aries kazandı. O yüzden sahayı da onun rengini değiştirdim. Böyle mesela eğer Leon kazansaydı yeşil yapacaktım. Kazanamadığı için yapmadı. Neyse, dördüncü çarpışmaya geçiyoruz. Storm Pegasus'a karşı olacak. Storm Pegasus'u özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Birinci tur. Storm Pegasus çok güçlü bir vuruşla tek dokunuşta sahanın dışına yolladı. Reis 1-0 öne geçti. İkinci tur. Çok sağlam vuruyor Pegasus ve 2-0. Özlemişiz şu performansı. Storm Pegasus Rock Aries'e 2-0 çok basit bir şekilde yeniyor, dik durdu. Yani biliyoruz, bu işleri biliyoruz. Ve artık arkadaşlar son karşılaşmaya geçiyoruz. Son rakibimiz Flame Libra. Yani Flame Libra ile animede karşılaştı mı? Karşılaşmış olması lazım. Karşılaşmadıysa da yapacak bir şey yok. Neyse, şimdi son karşılaşmamızda yapıyoruz. Rock Aries vs. Flame Libra. Birinci tur. Flame Libra dayanıklılık türü bir Beyblade. Aries ise zaten 50 defa dedim artık defans. Son çarpışma bu arada videodaki. Libra gerçekten çok dayanıklı. 1-0 öne geçiyor. İkinci karşılaşma. Aries yani Rock Demir daha doğrusu. Güzel ama yani o istediğim patlayıcılığı vermiyor. Yani böyle sağlam vurup çıkartacak gibi duruyor ama niyeyse çıkartamıyor. Bakalım ama dengesini bozarsa Libra'nın. Uuu, çok yakındı. Çok yakındı dışarıya atması.
Libra daha baskılı olduğu için böyle yapıyorum. Libra özel hamle atıyor. Aries özel hamlesi. Ve kazanan Flame Libra oldu. O yüzden böyle. <laughs> Flame Libra kazandı arkadaşlar. Rock Aries maalesef kaybediyor son karşılaşmasında. Toplam 5 karşılaşma yaptık. İkisini kazandı. 3'ünü de kaybetti. Flame Libra da son mağlubiyetini tattırmış oldu Rock Aries'a. Şimdi yorumlarıma geçeceğim arkadaşlar. Görünüşü gerçekten çok iyi bir Beyblade bence. Ben bayılıyorum görüntüsüne. Şöyle siz de bir bakın. Bayılın. Bayağı iyi. Performansına gelecek olursak ortalama bir performansı var. Ne kötü ne de çok iyi. Yani ortalama. Bazısını yener, bazısını yenemez. O yüzden güzel bir Beyblade olduğu kanaatindeyim. Bu Beyblade'e puan vermek gerekirse 7 vereceğim 10 üzerinden sanırım. Görsel olarak 6 ve üstüne bir puan da performansını ekliyorum ve 7 puan veriyorum. Gerçekten görselini en beğendiğim Beyblade'lerden bir tanesi. Zaten diğerlerini biliyorsunuz işte. Evil Before falan onlar var. Rock Aries'ta en beğendiğim Beyblade'lerden bir tanesi. Neyse arkadaşlar, yorumlarım da bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum.